Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Özge. Bugün sizlere paranormal bir korku hikayesi olan bir Türk şehir efsanesi anlatacağım. Bu anlatacağım efsanenin adı da doğru telaffuz şekliyle Al Karısı Efsanesi. Videoma başlamadan önce sizlerden küçük bir ricam var. Kızlarım Ceylin ve Derin'e ait olan bir YouTube kanalımız var. Ceylin ve Derin'in Eğlence Dünyası diye. Yukarıya link bırakıyorum. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Şimdiden teşekkür ediyorum. Arkadaşlar, videoma başlamadan önce küçük bir uyarı yapmak istiyorum. Bu anlatacağım efsane bir paranormal bir korku efsanesi. Eğer ki bu tarz efsanelerden korku duyuyorsanız lütfen videomu izlemeden geçebilirsiniz. Anadolu'nun bazı bölgelerinde yeni doğum yapmış loğusa dönemindeki kadınlara göründüğü söylenen, onların dehşet verici şekilde korkmalarına, hasta olmalarına, hatta intihar ederek ölmelerine sebep olan kötü bir cindir alkarısı. Hatta bu cinin yeni doğan bebeklere de zarar verdiği söylenir. Loğusa dönemindeki kadınların korkulu rüyası olan alkarısı, Çin Seddi'nden Akdeniz kıyılarına, Buz Denizi'nden Hint Okyanusu'na kadar yayılmış bir inanıştır. Bütün Türk boylarında bilinen al karısı, yani loğusa kadınların korkulu rüyası olan bu yaratık çeşitli isimlerle tabir edilir. Al karısı, al yazması, al avradı, al kızı, al bastı gibi değişik terimlerle anılır. Bu inanış sisteminin geçmişi çok eskilere dayanmaktadır. Türklerin İslamiyet'ten önceki inanışları olan şamanizme kadar dayanmaktadır. Bu dönemde al karısı, al basması olarak bilinen bu kötü ruhla ilgili birçok inanışlar vardır. Yaygın şekliyle al karısı olarak bilinen bu kötü ruhun üç çeşidinin olduğuna inanılır. Birincisi kara albastı, özelliği de ciddi ve ağırbaşlı bir ruh olmasıdır. İkincisi kırmızı albastı, insanlığın anası olan bir ruhtur. Çince metinlerde kırmızı kadın olarak da bilinmektedir. Üçüncüsü sarı albastı, sarışın bir kadın suretindedir. Bazen keçi ve tilki suretlerinde de görünür. Kara albastıya göre daha az yararlıdır. Şarlatan ve hoppadır. Kadınlar arasında da hoppalığı sembolize eder. Doğum yapan kadının ve çocuğunun ciğerini söküp suya atarlar. Hoca veya şamanların, baksıların okumasıyla giderler. Baksı ve ocaklı adamlar albastıyı yakaladıkları zaman şunu söylerler. Ey albastı zalim, koy ciğerini yerine, zavallının canın iade et. Sözümü tutmazsan, bana hürmet etmezsen gözlerini çıkarırım diyerek korkutup tehdit ederler.
Türk halk inancına göre alkarısı loğusalara ve kısraklara musallat olan korkunç bir yaratıktır. Dev kadar büyük, uzun boylu, uzun parmaklı, uzun tırnaklı, çok çirkin, iğrenç bir suratı vardır. Bedeni yağlı, uzun ve siyah saçlıdır. Saçları aynı zamanda darmadağınıktır ve kocaman bir başa sahiptir. Dişleri at dişi gibi iri ve seyrek, ayakları ise terstir. Bunlar loğusaların ve yeni doğan çocukların ciğerlerini yiyerek beslenirler. Kırmızı elbise giyerler. Daha çok su başında ve ormanlık, ağaçlık yerlerde yaşarlar. Altay Türklerine göre kötü yaratıklardan olan ve bu bölgede Almız adıyla anılan bu varlığın ormanda yaşadığına, tırnaklarının bakırdan olduğuna, diğer bölgelerde bilinenin aksine kırmızı elbise yerine kara is gibi görünen bir elbise giydiği ve kara kadife bir ata bindiği anlatılmaktadır. Erzincan'da anlatılan bir efsanede alkarısı şu şekilde tarif edilir. Saçları pörsük pörsük, çok iri göğüslü, ellerinin parmakları çuvaldıza benzeyen çok çirkin bir yaratık görünür. Göğsünün birini bir omzuna, diğerini de bir omzuna atar, çuvaldıza benzeyen ellerini uzatarak. Dobruca Türkleri Albastı'nın şişman ve sarışın bir kadın olduğuna inanırlar. Çıplak olarak gezen Albastı göğüslerini omuzlarına atarak gezer. Bu bölgede Loğusa'ya musallat olan bir başka yaratık ise kayış ayak olarak bilinir. Bacakları eğri olan bu yaratık loğusa ayaktayken omuzlarına yerleşerek ona her istediğini yaptırır. Kıbrıs Türkleri arasında bilinen al karısı imajı biraz daha farklıdır. Al yuvarlak bir şeymiş, kırmızı çarşaf giyermiş. Korkunç suratlı kadın, kara çarşaflı, beyaz tenli, iri yarı şişman kadın, uzun boylu, gözleri tepesinde, korkunç sesli olarak tanımlandığı gibi ağzı köpek ya da kurt ağzı gibi, dili sivri olduğu halde bazen cin, bazen şeytan, köpek, kedi veya loğusanın bir yakını, bir tanıdığının kılığına gelir, loğusanın çocuğunu almak için yanına uzanırmış. Bazı bölgelerde al karısının kuş görünümünde olduğuna inanılır. Eve her yerden girebilir ve hemen loğusanın üzerine çullanır. Elinde bir boncuğu vardır. Eğer loğusa kadın al karısının elindeki bu boncuğu alırsa hiçbir yere gidemez, onun işlerini yaparmış. Erzincan'ın Kemaliye ilçesinde de al karısı inancı oldukça yaygındır. Bölge halkı Fırat Nehri'nde al karısının yaşadığına inanır. Uzun saçlı, uzun memeli, sadece erkeklerden korkan bu yaratık karnı acıktığında ekmeğim var, etim yok diye bağırdığı rivayet edilirmiş.
Anlatıldığına göre bu al karısı Karasu Nehri'ne yaklaşan çocukları suda kapıp yermiş. Ayrıca kadınların ciğerlerini de alıp yediğine inanılır. Hiç şüphesiz al karısının varlığına inanılan hemen her yerde aynı zamanda ondan korunmak için değişik çarelere başvurulmuş. Bunlardan bazıları şunlardır. Doğu Anadolu bölgesinin birçok yerinde, özellikle de Kars'ta loğusa kadın geceleri yalnız bırakılmaz, ışığı sürekli açık tutulur, yalnız kaldığında da ağzına sakız verilerek uyumasına engel olunurmuş. Elazığ'da loğusa'nın başucuna su, süpürge, Kur'an-ı Kerim koyulur, yakasına iğne türü bir şey takılır ve kesinlikle yanında bir erkek bulunurmuş. Elazığ'ın bazı ilçelerinde loğusa kadının başucunda soğan, demir çubuk ve Kur'an-ı Kerim bulunur. Anadolu'nun birçok bölgesinde dikkat edilirse al karısına karşı alınan tedbirlerde İslami inanışlar ile eski Türk inanışlarının iç içe girdiği görülmektedir. Odada Kur'an-ı Kerim ve hamayli bulundurulması ve bazı duaların okunması İslami inanışlarla ilişkilidir. Ancak demir, tüfek, makas, iğne vesaire, ateş, kırmızı renk, hatta kurt derisi eski Türk inanışıyla ilişkilidir. Demirin koruyuculuk özelliği vardır. E, odaya veya yastığın altına konulan demir cinsinden bir eşyanın e, loğusa kadını hastalıklardan ve kötü ruhlardan koruyacağına inanılır. Kırmızı renk yine gücün ve koruyuculuğun sembolüdür. Düğünlerde gelinin başına örtülen kırmızı örtü ve beline bağlanan kırmızı kuşak da gelini kötülüklerden ve nazarlardan korumak içindir. Ateş de kırmızıdır ve ateşle alazlama yani temizlenme, bütün kötülüklerden arınma yaygın bir uygulamadır. Ayrıca al karısı kadın olduğu için erkeklerden korktuğuna inanılır. Odada bulunan bir erkek veya odaya koyulan bir eşyanın al karısının gelmesine engel olduğu düşünülür. Yaygın inanışa göre tedbirler alınmadığı takdirde al karısı loğusa kadına musallat olacak ve onu rahatsız edecektir. Al karısının loğusa kadının yanına değişik suretlerde geldiğine inanılır. Bazen yakın bir akrabası, çirkin bir kadın veya kedi, köpek, keçi gibi değişik suretlerde geldiğine inanılır. Al karısı daha kapıdan içeriye girer girmez loğusa kadının üzerine bir ağırlık çöktüğü söylenir. Loğusa kadın o anda kalkıp dua ederse al karısının kaçacağı söylenir. Ancak loğusa kadın o anda hiçbir şey yapamaz, bağırmak istediği halde bağıramaz, al karısına yenik düşerse o anda öleceğine ya da büyük bir hastalığa yakalanacağına inanılır.
Aslında loğusalara musallat olan al karılarının dışında erkeklere, genç kızlara ve atlara musallat olan al karıları da vardır. Çukurova halkının inanışına göre kim, kadın ya da erkek fark etmiyor, şalvarını veya siyah renkteki bir kıyafetini yastığının altına koyup uyursa onu o gece al basarmış. Al karısının erkeklerden korktuğu için onlara görünmeyeceği inancının tersine Erzurum'da bir rivayete göre kendisinin erkek olmasına rağmen ona görünen, onu al basan bir al karısı vardır. Ona göre al karısı çirkin, koca kafalı ve dağınık saçlı bir yaratıktır. Genç kızlara musallat olan al karısına albıs adı verilir. Bu evlenmeyen genç bir kızdan türemiştir. Genç kızların yanına giderek onların hastalanmasına sebep olur. Al karısı aynı zamanda kısrakları da rahatsız eder. Ahıra giden al karısı atları yoğurduktan sonra yelelerini ve kuyruklarını örerek kaybolur. Ayrıca Beydili Türkmenleri arasında Davara adı verilen ve kocasıyla geçinemeyen genç kadınları rahatsız ettiğine inanılan bir yaratıktan bahsedilir. Davara'nın insanları rahatsız etmesine enkebit basması adı verilir. Bu yaratığın Tanrı tarafından insanları uyarmak amacıyla gönderildiğine inanılır. Enkebit'in avucunun içi karabasanın sol avucu gibi deliktir ve her elinde yirmi parmağı vardır. Ayrıca her ayağında yedi parmağı olduğu söylenir. Geceleri gözleri kapalı dolaştığından onunla karşılaşanlar gözlerinin içini göremezler. Bastığı kişilerin dili bağlanır ve besmele dahi çekemezler. Koca karıları sevmeyen Davara'nın sadece sarhoşlardan ve delilerden korktuğuna inanılır. Buraya kadar vermiş olduğum örneklerden anlaşıldığı gibi Türkler arasında öncelikle cinler taifesinden bazı güçlerin başta loğusalar olmak üzere hemen her insanı rahatsız eden bazı yaratıkların varlığına inanılmaktadır. Bunlardan korunmak için bir kısmı İslami, bir kısmı eski Türk inancıyla bağlantılı tedbirler alınmaktadır. İşte bu olağanüstü varlıklar arasında al karısıyla ilgili birçok efsaneler anlatılır. İnanışa göre loğusanın veya bebeğin ciğerini yemeye gelen al karısı bir takım hilelerle kandırılıp yakasına bir iğne tutturulursa geri dönemez ve o aileye hizmet etmek zorunda kalırmış. Şimdi size bu efsanelerden Çukurova yöresinde bilinen bir al karısı efsanesini anlatacağım.
Anlatıldığına göre hanımı yeni doğum yapmış bir adam al karısını odaya girer girmez fark eder. Al karısı loğusanın ciğerini çıkartmak için uğraşırken adam o sırada hemen bir iğne bulup al karısının göğsüne saplar. İnsan şekline dönüşen al karısı göğsündeki iğneyi çıkartması için adama yalvarır. Ama adam iğneyi çıkartmaz. Al karısı da zorunlu olarak o aileye hizmet etmek zorunda kalır. Ailenin işlerini yapmaya başlar. Çok hızlı ve çok güzel becerikli olan bu al karısı evin bereketini arttırır. yedi yıl boyunca bu aileye hizmet eder. Bir gün ev sahipleriyle ekmek yapmaya başlayan al karısı su getirmek için kuyu başına gider. Orada oynayan çocuklara göğsündeki iğneyi çıkartmaları için yalvarır. Sonucun ne olacağını bilmeyen çocuklardan biri iğneyi çıkartır. Bunun üzerine al karısı hizmet ettiği eve doğru dönerek, "Evinizde hiç su bulunmasın, paranızın sayısını hiç bilmeyesiniz ve yaz kış evinizden odun hiç eksik olmasın" der. Daha sonra çocuklara dönerek oradaki suya atlayacağını, eğer suyun rengi kan olursa yakınlarının insanlara hizmet ettiği için onu öldüreceğini, eğer kırmızı olmazsa onu affedebileceğini söyler. Ancak al karısı suya atlar atlamaz suyun rengi kan kırmızısı olur. O günden sonra bu ailenin evinde hiç su bulunmamış, paralarının sayısını bir türlü öğrenememiş ve yaz kış evlerinde odun eksik olmamış. Bu efsanenin benzerleri al karısı inancının hakim olduğu hemen hemen her bölgede küçük değişikliklerle hikaye edilmiştir. Al karısının Türk kültüründe hem inanış olarak yaşatıldığı hem de çeşitli efsanelere konu olduğunu görmekteyiz. Cinler kötü ruhlar taifesinden olduğuna inanılan al karısı başta loğusalar olmak üzere erkekleri, kısrakları, atları, genç kızları rahatsız etmekte, hastalanmalarına, ölmelerine sebep olmaktadır. Bazıları bu olayları kişilerin fizyolojik ve psikolojik rahatsızlıkları sonucu görmüş olduğu halüsinasyonlar olarak değerlendirse de bu inanış ve bu inanışa bağlı efsaneler kuşaktan kuşağa aktarılarak günümüze kadar ulaşmıştır. Geçmişten günümüze kadar gelen bu inanış ve efsaneleri gereksiz olarak düşünmek bence doğru değildir. Gerçekliği tartışılsa da insanların sağlığı, güvenliği ve huzuru için alınması gereken tedbirlerin hikayeleşmiş şekilde diyebiliriz.
Evet arkadaşlar, bugün de videomuzun sonuna geldik. Arkadaşlar, Alkarısı Efsanesi gerçekten Anadolu'da yaygın olarak bilinen bir Türk şehir efsanesidir. Ben de bu efsaneyi bugün sizlerle buluşturmaktan çok mutluyum. Umarım sizler de videomu beğenmişsinizdir ve keyif alarak izlemişsinizdir. Arkadaşlar, istediğiniz başka hikayelerde olursa özellikle de Türk şehir efsanelerinden e, araştırmamı, incelememi istediğiniz videomun altına yorumlara eklerseniz çok sevinirim. Hala daha Ortak Payda kanalımıza abone olmadıysanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Biliyorsunuz sizleri çok ama çok seviyorum. Bir sonraki videoma kadar kendinize iyi bakın, dostça kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.